Merhaba arkadaşlar, yine çok çılgın, efsane, yıllar önce çektiğimiz bir konseptle karşınızdayız. Çile çek, çile çektir. İki tane çile çektir var. Arif sen destekçisin kardeş.
Ben oynamıyorum. Destekçiyim aynen, ben destekçi olurum.
Sen kötülük yapıyorsun.
Tamam. Bana bırak.
Şimdi diyelim ki ikisine çile çek çıktı, ikimize çile çektir çıktı.
Evet.
Biz bunlara çile çektireceğiz, bunlar da çileyi çekecek. Şimdi bu zarfları Arif sana veriyorum.
Ver. Ver kardeşim. En güvenli insan.
Tamam mı? Aynen. Mekki çıktı.
Abo Murat abi.
Oh.
Abi gene Murat abi çıktı. Baba ben bak abi.
Yemin ederim Murat abi.
Kamerayı göstereceğim ve ben de demeyeceğim bunu.
Ha ben buradan görüyorum.
En güvenli insan. Aynen.
Video sahibi benim. Size bu güzelliği tanıyorum. Çek abi Enes. Çek. Çektin mi? Tamam bekle. Çek abi. Oha.
En arkaya gizlenmiş.
Tamam çek. Çek Sefa. Çek kardeş. Bak hile, hurda, cart, cut var demeyin bana. Hile, hurda, o, bu, şu var derseniz sıkıntı. Duydunuz mu?
Evet.
Şimdi herkes tek tek çıkartsın.
Ben bekliyorum bunların tepkisine göre.
Yes! Çile çekti. <laughs>
Aç, aç oğlum.
Ananı
Bak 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 bak.
Vaa!
Çile çek.
çile çek.
Wow!
Çile çek, çile çek.
Wow! Çile çektir.
Çile. Mara, mara, mara.
Benimki çektir, çek yazıyor. Bu çek.
Oğlum çile çekeceğim.
Ben ne yapacağım?
Mal.
Çile çekiyorsun.
Çile mi?
Bak çile çektirirler.
Oğlum o.
Biz size çile çektiriyoruz.
Yani ben
Çekeceğim abi.
Aynen.
Arkadaşlar ben size ne dedim?
Sen çekiyorsun.
ne derseniz kabul müyüm ben yani?
Ya bu adam yanına. Ben ne dedim size? Sana ne dedim ben?
Sen çek mi? Çile mi çekeceksin?
Bu videoyu çekmeyek dedim. Bak gene bana çıktı.
Ben bilerek oynamadım.
Bu videoda niyeyse benim şansım hiç gülmüyor arkadaş. Bu videoda niye bana hiç çektir gelmiyor ya?
Bende de yok bak.
Bir şey söyle.
Ben bu videodan nefret ediyorum ya.
Ağlama hadi oyna.
Aklımda 2-3 gündür düşündüğüm çok efsane bir ceza vardı. Bu çile konsepti o kadar tatlı bir konsept ki en başta ne dedim? Çok büyük cezayı çat çat vurup geçiyoruz.
Şimdi bana
2 gündür manifest yapıyorum.
Manifest ne? Ray Malifalitiko mu?
Evet. Murat abiyle 2 dakika toplantı yapabilir miyiz?
Yok.
Yapabilir.
Niye oğlum? Çile çektirdi.
Ben sana ceza vereceğim yok dediğin için.
Yapabilirsiniz. Şöyle.
Ben senin için düşünüyorum. Tamam bitti.
Tamam sen de bana ver abi.
Ben sana bak nasıl sevindi.
Sen insaflı adamsın. Sen fakirin halinden anla.
Bak nasıl sevindi. Sen boku yedin.
Sen kendine kötü bir şey yapılmasını istemiyorsun değil mi?
İşte.
Ben sana köpekli pusu yapacaktım. İtlerin önüne kafesle koyacaktım seni.
Elini çek.
Bana düzgün ceza verirsen sana vermem.
Elimi öptüm. Öptür elimi.
Öpelim.
Elinde ölü eli gibi kokuyor ya.
Abo.
Öyle evi dedi ya, psikolojim bozuldu.
öyle deme lan, öyle deme.
Kardeşim videom bölünmesin. Ne derseniz kabul ediyoruz. Razıyız, geçiyoruz. Ne yapıyorsanız yapın.
Murat amca bir şey söyleyeceğim. Benim aklımda çok kötü bir şey var ama eğer onu yaparsam ailesi de yuvası da dağılır.
Bir dakika abi.
Abo.
Yok canım.
Vallahi benimki çok büyük.
Ne yapacaksın lan?
Yani ben Sefa'ya da yapsam bunu Sefa'nın da yuvası dağılabilir. Hani kötü bir şey. Anladın mı? Ben büyük oynarım dedim en başta.
Ben büyük oynarım dedim ben.
Ben büyük oynayacağım.
Söyleyeyim.
Seyirciye de sürpriz olsun bu.
Söyle o zaman.
Yok söylemeyeyim seyirciye. Seyirci onu yapacağım hamleyi gördüğü anda zaten anlayacak. Elimdekini gördüğü anda anlayacak. Sen ne yapmaya ceza vermeyi düşünüyorsun?
Vallahi ne şiş yansın ne kebap. Çok aşırı bir şey buna yaparsam misliyle bana döner.
Sen çok korkak bir adamsın Murat amca.
Yok oğlum adam.
Korkmasan abi hayırdır ya.
Adama...
Yapsana gerekeni.
Çok mu tamam özür dilerim.
Çık dışarı sen.
Tamam ben tamam ses tamam dinliyorum lan tamam.
Çık dışarı. Hayır
Sana bir şey olmayacak, gerçeklik yapıyor şu an.
Tamam dinliyorum.
ben çok büyük ben yok hayır.
Ama gerçekten korkarak oynarsan.
Ben ailesiyle alakalı değil.
Peki sen buna basit bir şey yap.
Ailesi yıkılmış. Çok büyük bir maddi bir zarar vereceğim. Çok büyük.
Maddi.
He.
Maddi.
Tamam, ben hem maddi hem manevi o zaman benimki de.
Belki maddi kardeşim.
Benimki maddi manevi.
Tamam baba ben destek olurum size.
Tamam neyse geçelim.
Güzel bir fikir buldum.
Tamam.
Ben
Şimdi bu top benim. Normalde topu vermem size. Ama bana dedi ki biraz önce kötü bir şey yapmamı istemiyorsan dedi topunu ver dedi. Tamam dedim. Ne yapacaksın anlat bakayım.
ya kuş beyinli misin? Bu top gelirse kötü bir şey olmama ihtimali var mı?
Niye veriyorum o zaman ben topumu?
Bir sefer kayda girdik, daha dönüş yok.
Ya Murat abi sen demedin mi oğlum tamam topunu ver sana bir şey yapmayacağım diye.
Belki de kandırdı.
Kardeş şimdi bak.
Kendi silahınla seni vurmayı düşünüyor bence.
Bunu görüyor musun?
Görüyor.
Bunu buraya sok.
Bunu
Atma, bırakma. Bırakırsan gider geriye.
tamam gitsin. Ha. Gel şurada götürün dayı. Şu 15 Pro Max telefonunu ver.
Hı.
Ver baba, ver.
Versene kardeş.
Versene kardeşim.
Yok niye vereyim ki?
Versene.
Gelsene.
Ya ben bir şey diyeyim ben.
Enes önden çık.
Hayırdır Murat abi? Sen beni mi kopartıyorsun?
Kim kimi koparıyor kendi payına koyayım. Çık önüne.
15 Pro Max'i ne yapacaksın sen burada? Öyle şey mi olur?
Şimdi bak ne yapacağız?
Telefon...
Bunu bir açacağız, top giderken senin kamerayla çekeceğiz.
He benim kamera he al.
Ver bana.
Tamam ben buradan çekerim, aç sen topu.
Murat abim ne alacak?
Ver. Ya versene sen.
Ne yapacaksın söyle de. Abi
Ya.
Murat abi 15 Pro Max 100 bin lira ha.
telefona bir şey yapma lan.
Ben oynamıyorum kardeş. Bana gelseydi ben itiraz eder miyim?
100 milyar vereceksin mi bana telefon?
Ben niye vereyim kardeş?
Ben niye telefonu veriyorum?
Çile çek çektir, çile çek sana çıktı, çektir bize çıktı.
Tam telefona ne yapacak ki bu?
Beni ne ilgilendiriyor? Ben sana en başta ne dedim?
Yine.
Çok büyük cezalar olur bu videoda dedim. Bu sana böyle bir ceza layık görmüş. Bu sana bunu yapıyorsa ben Enes'e neler yapacağım sen düşün.
Yo.
Ne yapacak ki bu? Ben tam anlamadım şimdi.
Şimdi ağlamaya başladı, yorumlara Allah Murat yazın.
Misali.
Yok Allah Sefa.
Sen ne yapacağını daha anlatmadın ki.
Allah Sefa yazın.
Yorumları alak Murat ya.
Yok oğlum Sefa yazacaklar.
Kendi ağzıyla düştü.
Telefonla ne yapacaksın tam anlamadım.
Telefonu koyacağım içine.
Sen ver de.
Ne?
He.
Beni hiç ilgilen.
Abi 100 milyar ha.
Murat'la senin aranda. Bana sonra gelip benim telefonumu etme
Ver ver.
Yok kardeş yok.
bana. Ben sana söylüyorum.
Yok yok baba. Kimse bana kimse acımıyor, ben de acımıyorum.
Murat'la görüşeceğim.
He.
Sen o telefonu eğer erkeksen hadi bunun içine koy da sık lan hadi.
Benim erkekliğimi kimse sorgulayamaz.
Ha.
10 sene evveliyete kadar.
<laughs>
<laughs>
Kardeş bu işin sonu sana da patlar ha. Bu benden topu alırken arabana sıkmayacağım evini sıkayım.
Ben yok. Beni bak şu kadar ilgilendirmez bak. Şu kadar beni ilgilendirmez.
Bak bir de ekrana da kendi resmini de koymuş.
Sen sık, ben senin telefonunu, evini.
Baba tehdit mehdit yok. Ben
Tehdit etme kardeş.
Nasıl yok kardeş, intikamını alamam mı sonra ben bunun?
yok baba tehdit ya.
Sen demedin mi ikinizin
Videolar başka mı?
Yok.
arasında diye.
He.
Hadi korktu şu an. Benim ona yapacaklarımı düşündü, sıkamayacak. Yemez çünkü. Hadi.
Yok ben bunu delikanlıca sıkacağım ama başka bir videoda şunu yok kardeş.
Tamam.
Sık lan abi.
Sık eğer.
Sık lan abi.
Sık lan. Gerçek sıkacağım diyor lan.
Korkmuş lan tut.
Sıkacak vallahi.
Mami.
Beni ilgilendirmez kardeş.
Bunu nasıl yapak kardeş?
O Murat abi. Abi bunu ne yapak biliyor musun?
E sen naneyi yemedin mi şimdi?
Ben
Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Ya ne nanesi sen yedin.
Sık lan abi.
Bant ver Arif.
Al baba.
Dur oğlum bari. Dur bir dakika bir şey diyeceğim.
Bu bir dakika dur bir şey demeyeceğim. Heh.
Belki telefon bozulur falan, içindeki şeyleri alak. Video var ondan sonra dur önemli hattı falan çıkarak, hattı falan.
Of. Baba yok. Yok yok baba yok, acıma yok.
Hattı alak, videolar alak, önemli şeyler alak, öyle at.
Yok bir şey olmaz oğlum, ne olacak?
Yok.
Arkadaşlar bu Sefa, bu gelen mesajları, bu da Turkcell'den gelen mesaj.
İnşallah düştüğü yerde kırılmaz.
Git git. Gitsin itekle gitsin.
Gittim. İçim iyice. Tamam soktum.
Hazır mıyız?
Ya Allah.
Aday! Telefon. Aday! Telefon havada uçuyor. Havada uçuyor. Oo, koş koş.
Ya nereye gitti o, kırılacak şimdi ya. Kırıldıysa ben size biliyorum ha. Bak o kırıldıysa ben sana biliyorum Murat abi. Bak dananın kuyruğu şimdi kopacak. O nasıl gitti öyle? Allah vere kırılaydı o telefon.
Telefon kırılmış.
Ver lan, niye atıyorsun gene?
Telefon kırılmış.
Getir lan.
Telefon kırılmış.
Dur dur oğlum dur.
Getir, atma.
Senin ananı sikerim.
Telefon kırılmış.
Atma.
Kardeş.
Atma bak, kırılmadıysa senden bilirim.
Sefa.
Telefon kırılmamış ki.
Hı?
Telefon kırılmamış.
Kapanmış o telefon, yok artık.
Bak dur da kameraya göster.
Bırak bırak.
Aa o ekrana vurmuş.
Yok yok kırılmamış, çizilmiş.
Ekrana.
Kırılmaz cam var, kırılmaz cam.
Gelin lan.
Kırılmaz cam vardı onda. Aha anana.
Abo. Abo.
Ekran gitmiş.
Gidik lan o.
Vallahi ekran gitmiş.
Kırılmaz cam mı kırılmış ekran mı? Dur kırılmaz camı çıkarayım. Oğlum ekran niye böyle olmuş lan? Ananı
Ekran gitmiş vallahi.
Murat abi kırılmaz cam da ekran kırılmış.
Bak. Vallahi ekran gitmiş yemin ederim Murat abi.
Beni ilgilendirmez kardeş.
Bak.
Herhal.
Allah çarpsın kırılmış.
Allah çarpsın ekran.
Tamam bir şey diyeceğim.
Aa camı da çıkardık. Ben bilmem. Aa ekranı alacaksın abi.
Ya ben
Ananı. Arka camla mı gitmiş?
Hani.
Yok. Arkadaşlar gitmiş vallahi ekran.
Oğlum bu telefon da açılmıyor ki. Telefon açılmıyor.
Bak.
Telefon niye açılmıyor? Dur dur.
Arkadaşlar gitmiş.
Bir dakika, telefon da açılmıyor. Sade ekran da değil, ekran değil.
Kardeş.
Anakart da gittiyse 100 milyar ha. Kardeş ben oynamıyorum ya.
oynama.
Belki de bir şey olmadı.
Böyle iş mi olur ya?
Enes kaldırdı havaya attı kardeş. Belki de ondan oldu.
He, he.
Ben sana söyleyeyim.
Kardeş ikiniz bana telefon alacaksınız 15 Pro Max.
Vallahi kusura bak.
Aa telefon açılmıyor bak, burada kalıyor. Elma işareti iki çizgi. Baba video senin videon üçünüz. Ben kabul etmiyorum kardeş.
Ben ama başta beni ilgilendirmez dedim.
Ben kardeş yaptığınız ayıp, kırmayacağız dediniz.
Bak.
Hızlı açtı bana bu.
Bak
Bir de niye yere atıyorsun kardeş sen?
Kardeş tamam da telefon
ayağıma bak.
Sen de benden alırken sana sıkmayacağım diye aldım bazukayı.
yok, kırılmış.
Bak top.
Kaldırın kardeş benim bazukamı, ben istemiyorum.
Berkay mesafeye bak hele. Mesafeye bak, topa bak.
Telefonumu alın. Benim telefonumu alın baba.
Bir de buraya bak. Herhalde yani kuş gibi uç.
Tamam mı? Ben devamında oynamam yoksa benim telefonumu alacaksanız oynarım.
Almıyorum.
Mami alacak kardeş, biz niye alıyoruz?
Sefa niye telefon alayım kardeş?
Kardeş görmüyor mu çizgiyi?
Tamam da kardeşim ben mi yaptım ben mi?
Gösterdin mi ekranda çizgiyi?
Ha ben yaptım evet. Kardeş. Ben yaptım.
Sen insaflı adamsın. Sen fakirin halinden anlar.
Kardeş biz buraya niye geldik?
Evet Enes'in bekle anlatacağım kardeşim. Şimdi Sefa'ya yaptık mı?
Evet.
Ne yaptın?
Yaptık.
Ne yaptık bana? Telefon para...
Telefonun ekranı paramparça şu an.
Daha ne kadar fiyatı belli değil. Bu arada ekran tamircileri yoruma yazsın. Gelip yaptırabilirim.
Hı. Şimdi şunu söyleyeceğim.
Tamam da bizim eve niye geldik?
Anlatıyor oğlum, bekle.
Anlat ve bana bırak.
Sefa size bırakıyorum zaten.
Ne yapması gerek? Tamam.
Ben size bir görev vereceğim, tamam mı?
Görevi ver. Görev. Benim telefonumu uçurmaktan daha basit bir görev olursa burayı terk ederim.
Hı. Tamam. Şimdi kardeş bu alt kat sizin mi?
He bizim.
Kim oturuyor?
Kayınbabam oturuyor.
Tamam, alt üst kat sizin.
He üst kat benim.
Tamam. Sefa ve Murat amca size bir görev veriyorum. Diyelim ki Enes'in evine gireceksiniz. Ama kapıdan, bacadan, pencereden girmek yasak.
Tamam.
Bu eve nasıl girersin? Evin içinde ben oturup şu an kilitle evin içine oturacağım. Evin içinde sizi bekleyeceğim. Nereden gelecekler acaba diye.
Pencereden girerim. Camı kırarım.
Kapıdan, pencereden, bacadan girmek yasak.
Yok diyor, yok.
Kapı yasak, pencere yasak.
O zaman duvardan
Baca.
O zaman duvardan gireceğiz.
gireceğiz.
İşte nasıl girersen artık.
Duvar kırak mı?
Diyelim ki evin...
Yok.
Duvarı kırmak serbest mi?
Yok.
Dinle, serbest.
Yok.
Tamam, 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 tamam.
Serbest. Bir dakika. Bir şey söyleyeyim.
Sen benim telefonumu uçarken ne diyordun?
Ha.
Aa, kırılmış.
Yok.
Tamam dur. Balyozu getirin.
Bir şey daha söyleyeyim.
Kardeş yok, ben kabul etmiyorum.
Evin içine kırdıktan sonra oturacağız, sen bize çay yapacaksın.
Kabul etmiyorum. Ne?
Dinle, çile değil mi?
Bana bırak.
Ben sana çile çektiriyorum.
Ben...
Hadi ben içeriye gidiyorum. Evin anahtarını alabilir miyim?
Bunu da götürsene, içeride yanında dursun.
Murat abi ya da sen evin içine otur. Evin içine otur, evin içinde bizi bekle.
Ama
Deliğin çıktığı yerden kaydı al.
duvarı mı kıracaksın harbiden?
He.
Evet.
Enes'i de götürür müsün?
Abi yok ya, ben kabul etmiyorum.
Götür Enes'i.
Niye?
Enes'i de götür.
Bağlayak mı? Bağlayak mı Enes'i?
Kardeşim bak. Geç sen evin içine otursana.
Yapıldı mı bana?
Geç evin içine otur sen.
Acımak var mı?
Acımak.
Kardeş tamam da.
Bağlarız seni bak. Bağlarız.
Tamam bu şu küçük bir delik aç, tamam mı?
Tamam, biz minnet elinden geçerik. Duvarı kırıyoruz.
Evet, sen rahat ol. Bizim geçeceğimiz kadar.
Yok.
Senin evini başına yıkmazsam
Kardeş.
Bak benim geçeceğim kadar.
bana da.
Kardeş bir metresin sen.
Tamam.
Sen.
Geç içeriye.
Tamam.
Geç içeri.
Biz nereye geçecek?
Salonda bekleyin bizi.
Nereden kıracaksın?
Ya siz niye de evimi kırıyorsunuz, ben onu anlamadım.
Hayır, belki başka bir yerden gireriz. Kanka çile.
Evi de yeni boyamış.
Geç eve.
<laughs> Alt kata girebiliyoruz mu?
Yok kayınbabasının.
Tamam. Üst katın salonu burası.
He.
O zaman buradan başlıyoruz.
Buradan çıkabilecek misin?
Ben çıkayım, sen oradan ver, burayı kırayım.
Tamam vur bana.
Bekle.
Bak pencereden, kapıdan, şeyden girmek yasak.
Ha, dur bekle.
Oğlum vurma, nasıl vuracaksın sen?
Ver bakayım.
Al bak.
Burayı mı kıracağız?
He. O hayır, gitmez, gelmez.
Ben burayı kırsam bile buradan nasıl gireceğiz ki?
Kapı yok ver. Bir dakika dur.
O zaman dur.
Buradan olmaz.
Bekle. Buradan giriş var mı?
Bir dakika dur.
Salon bura.
Aha gel. Gel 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 gel.
Salon.
Aha gel, bu taraftan girek mi?
Girelim. Bura salona bağlı değil mi?
Bilmiyorum ki. Dur lan, gel lan.
Tamam, salon bura zaten. Ha, buraya yeni stüdyo yapıyor arkadaşlar Enes. Stüdyonun üstünden evinin salonuna gireceğiz şimdi.
Buradan gireceğiz eve, iyi mi?
İyi bence. Bismillah.
Kardeşine güveniyor musun?
Güveniyorum. Ben çile dediğim zaman çile budur abi, anladın mı?
Bana ne yaptı? Bana ne yaptı?
Senin telefonunu paramparça etti. Senin telefonunu aldı. Belki doğuda kırılmadı. Havaya attı attı bıraktı.
Şu an telefonuma üzülmüyorum.
Attı attı bıraktı. Neye?
Telefonuma üzülmüyorum.
Neye üzülüyor?
Enes'in duvarına üzülüyorum.
Bismillah.
Evine üzülüyorum. Daha beter çünkü.
Ananı Sefa. Abo. Sefa. Ananı. Abo.
Açacağız burayı, bekle.
Oğlum Sefa buradan salona nasıl gireceksin?
Büyüteceğiz.
Allah'ını seven.
Ev sağlam.
Oğlum Sefa evin anasını ağlattı.
Birazdan Murat abi göreceksin, merak etme.
Yemin et.
Abi.
Aa delik delindi. Delik.
Ev açıldı ev.
Ev açıldı. Dur. Sefa dur.
Dur bakayım. Enes geldik geldik.
Geliyor geliyor dur.
Delikten Enes'i çek, gel gel.
Ya kardeş ne yapıyorsunuz? Evine koydunuz ya. Bak hele şuraya bak.
Evin içi göründü.
Tamam Enes geliyor. Buradan girerek az daha açıp geliyor. Evet tam ortasına vurunun bitti. Heh. Abo.
Sefa oğlum masa gitti. Sefa halı gitti.
Sefa. Heh. Heh.
Oğlum adam geçer oradan.
Bir daha. Bir daha.
Sefa yeter oğlum.
Yetmez.
Kardeş yeter vallahi yeter. Ev mahvoldu ya.
Tamam.
Bana yaptıklarının bedelini böyle ödeyeceksin.
Ya girerler buradan.
Girebilir miyim buradan?
Kardeş girin hele ya.
Girerek mi?
Kardeş girin ya yeter ya.
Girerik de.
Ev mahvoldu oğlum şuraya bir bak hele halı gitti her şey gitti.
Tamam dur.
Ben giremem ya.
Niye?
Ben kollarım açık girmek istiyorum.
Dur.
Arabayla girecek kadar aç.
Ya Mehmet yeter ha.
Tamam.
Yok kardeş yok.
Çık.
Kardeş ne yapıyorsunuz oğlum manyak mısınız?
Göre bu. Bendeyken böyle mi yapıyordun?
Enes.
Telefonu kaldırıp kaldırıp yere çaldın, çık.
Sefa ne yapıyorsun Sefa yeter kardeş yeter.
Hıh.
Evi yıktınız zaten lan.
Hıh. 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 Gel.
Güzel. Delik iyi.
Oğlum içeri mahvoldu lan be.
Hayırlı akşamlar.
Ha.
Kameraman bile zorlanıyor. Bak gördün mü adamı?
Aynen giremedim abi ya.
Kardeş siz ne yaptınız ya? Kurban olayım ben yengene ne diyeceğim Sefa? Mami, Sefa, Murat abi. Bu evi kim temizleyecek? Anam mı gelecek?
Temizliği mi düşünüyorsun şu an?
Ne? Sizi düşünmüyorum oğlum yengenize ben ne diyeceğim?
Ya evine misafir gelmiş, insan bir çay verir ya.
Kardeş, kardeş.
Duvardan girmiş olabiliriz.
Mami.
Konseptimizin adı neydi?
Çile çektir.
Çile, bu adamın telefonunu paramparça ederken kahkaha attın.
Daha dur dur. Daha karşılamadık ya.
Evet. Daha bitmedi, daha bitmedi, çilem bitmedi.
Yok.
Evin içine girdik.
Bana bu kadar dediniz, küçücük bir delik dediniz, ne yaptınız?
Ben şey söyleyeceğim, tamam mı?
Kardeş şu evin haline baksana ya. Bana söz vermedin mi küçücük delik açacağım diye.
Kardeşim.
Dur, ben yengenize ne diyeceğim? Benim evliliğim biter.
Ben bunu nasıl...
Ben telefoncuya ne diyeceğim ya?
Telefoncu ne oğlum? Ben...
Şaka yaparken mi kırıldı abi diyeceğim.
Hayır bak ben bir daha benim bu video böyle videolarda beni bir daha bu böyle videolarda beni çağırma.
Ben telefoncuya ne diyeceğim?
Çağırma kardeş, istemiyorum.
Ama
Oğlum bak hele bak bak ben geçiyorum buradan lan. Kardeş bu yapılacak bir iş değil Mami.
bir geç bak bakalım dışarıda havalar nasıl bir bak bak.
Ya havasını yemişim Sefa ya.
Yağmur mu yağıyor bak.
Kardeş çıkın gidin hele bu evden. Çıkın. Bir de ayakkabınla gelmişsin lan.
Bir dakika. Bir dakika, video bitmedi.
Çıkart lan ayakkabını.
Tamam video bitmedi.
Çıkın lan.
Video bitmedi.
Gidin.
Çile çekiyoruz bak.
Pencereden girdik.
Konsepti bozma dedik. Sefa'nın videosunda güldü.
Yeter, bir tane kırdınız zaten.
Bir şey söyleyeceğim geri zekalı.
Tamam bir tane.
Pencereden girdik ayakkabıyla mı girdiniz diyor. Mal.
Ben yeni görüyorum.
Sorun ayakkabı mı? Baksana oğlum harbi ya tabii. Karşıdan çeksene bir.
Ama yok boyun yetmez. Yukarıdan değil.
Bak şimdi hırsızlara sesleniyorum. Burada güzel bir delik var. Bu gece evi boşaltabilirsiniz. <laughs>
Bir dalgaya almayın bu işi. Ben ciddi konuşayım. Yere tükürdü. Çocuğu niye tükürüyor yere? Yere tükürdü, onun da üstüne bastı.
Hadi o yere tükürdü. Ben yüzüne tükürdüm.
Ana yine.
Su veriyor musun?
Çay gelsin, kahve gelsin.
Kardeş resmen bu iş pusuya düştü.
Çile!
Aa, çile bülbülüm.
Zar! Zar!
Aa!
Zar! Zar!
Ha Mami bir şey değil hakikaten. Güler geldiği zaman ne olacak?
Yengem birazdan gelecek.
Abi vallahi beni ilgilendirmez.
Birazdan gelecek. Boşanma sebebim senle sen. Bu adam gene biraz insaflı, vicdanlı.
Nasıl? Onun gücü yetmiyor diye vurduk biz.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bize öyle, bize o gönderdi zaten.
O oralar çıkamaz.
Ben tuvalete gitmek istiyorum.
Çıkamazdı. Tuvaleti mi geldi?
He.
Abo, tuvalet nerede?
Tuvaletim yok, ben bu evde ortaya sıçıyorum. Buraya sıçıyorum.
Tuvalet nerede?
Tamam yaparım.
Yok, tuvalet nerede? Adam tuvalete gidecek.
Ben tuvalete giderim.
Hakikat tuvaletlerine ben de gideceğim.
Tuvalet aa burada.
Tuvalet.
Oğlum hepiniz birden niye tuvalete gidiyorsunuz?
Ben de işesim geldi. Yok, işesimiz geldi.
He, gidelim.
Kardeş yengeniz
Tuvalet nerede? Hadi hadi.
Burada mı tuvalet?
Yok!
Nerede?
Dur! Ne dedim videonun başında?
Ne dedin?
Kapıdan, pencereden, bacadan girmek yasak.
He.
Tuvalete gideceksen bu duvarı kırıp gideceksin.
Çile.
Tuvalet. Kardeşim yok.
Yeter.
Bir şey diyeyim. Bir şey diyeyim.
Yeter. Ya bırak bırak.
Aa, çile bülbülüm Allah.
Allah! Bir şey söyleyeyim.
Sen dur Mami.
Dur bir dakika şöyle.
Sefa yeter kardeşim.
Bir şey diyeyim. Hayır. Sen Enes.
Ya beni bırakın, bırakın beni lan.
Tamam al ne yapıyorsun?
Bırak lan. Yok kardeş yeter ya.
Yok.
Tuvaletimizden mi öyle?
Tuvaleti işeyik mi?
Nereye yapalım?
Kardeş bu senin çilen. Bak sarı dolar yer mi diyor.
Altına işe.
Sarı dolar yer mi diyor. Böyle bağırıp çağırırsan sıkıntıya girer.
Ben sizi böyle izleyeyim mi kardeş?
Yapmayacaksınız o. Bak tuvalete nereden girer?
Kapıdan gitmek yasak.
Ne oldu?
<laughs> Bağırıyor.
Kardeş yatak var. Mami.
Evin içindeyiz arkadaşlar.
Ya yeter yeter.
Girer miyik?
Aç sağ solunu aç, solunu solunu aç.
Eline vurdu. Oh iyi oldu. Çok kötü vurdu eline.
Bilerek eline vurdum alıyordu gel.
Bura tuvalet değil mi?
Tuvalet ora.
Nasıl?
Aha orada kapı var. Kardeş yeter vallahi ben psikolojim bozuldu.
Aa, tuvalette de mi kapı var?
He.
Tuvaleti de mi kıracağız?
Tuvalet kapıdan girmek yasak.
Şimdi buradan girek bir bak bir girek.
Muhammed yeter kardeş tuvalete
Bir girek girek. Ha, buradan ben giremiyorum ki. Olmaz. Olmaz. Giremedim.
Aşağıya atsana biraz.
Almamız lazım.
Ya yeter yeter Sefa. Tamam lan tamam tamam mahvoldu içeri. Lan kardeş yeter yeter vallahi yeter. Lan yeter lan. Lan kardeş yeter. Al, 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 elim elim. Oğlum ne yaptın? Oğlum elin gitti geri zekalı niye bu kadar?
İkimizinki de aynı oldu.
Görmedin mi?
Oğlum ben gördüm
Gene mi?
Kemik görünüyordu.
ya. Ben gördüm.
Oha!
Ben gördüm ha.
Eyvallah.
Çok kötü oldu.
Saracak bir şey getir.
Al şunu al şunu al.
Ayrılıyor ki. Arkadaşlar ben bir hastaneye gidip geliyorum. Ama bu videonun bitmesini istemiyorum. Lütfen devam edin.
Edeceğiz.
Ben hastanede bir
Ne yaptınız lan?
Arif.
Arif de geldi.
Arif.
Vekilim benim yerime Arif'i alın.
Geldim ben ha.
Ben bir dikiş attırıp geliyorum.
Kardeş yeter lan.
Sen kurtuldum sanma, benim elim koptu ama.
Çile.
Elim kopsa da benim intikamımı alıyorsunuz bundan.
Senin elin mi kesildi?
Benim elim koptu.
Bana bırak şimdi burayı.
Tamam.
Ne yapıyoruz şu an?
Bana bırak şimdi burayı kardeş.
Elim koptu diyor.
Gördün mü duvarı?
Lan.
Arif.
Arif devam et Arif.
Tamam. Şimdi
Senin
Arif gördüm.
Arif, şimdi mevzu ne kardeşim biliyor musun?
elin kesildi değil mi? Ne var?
Arif'e de kır de.
Eve duvardan girdik.
Tamam.
Duvardan girdikten sonra tuvaleti geldi.
Tamam.
Kapı, pencere, baca kullanmak yasak.
Tamam.
Tuvalet de bu odadaymış. Buradan buraya girdik. Tuvaletin de kapısı var. Tuvalete kapıdan giremeyeceğiz. He, anladın?
He, dur bir dakika.
Tamam.
Nerede lan balyozun? Balyozun nerede?
Balyoz mu? Bakayım abi.
Balyozu ver bakayım.
Kardeş evim mahvoldu ya. Lan psikolojim bozuldu ya.
Ver. Ver bakayım.
Kardeş yatağın üstüne bak hele. Çocukların çantası, mantası, oyuncakları hep mahvoldu ya. Dur Arif.
Arif dur.
Arif.
Ne oluyor?
Bırak. Bak sana eli gitti.
Dur tamam.
Bırakın. Bırakın.
Arif.
Bırakın.
Arif lan lan Arif yanına geliyor.
Arif buradan gir çık.
Bırakın.
Sen yaptın he? Sen yaptın şerefsiz.
Kim yaptı lan bunu?
Demek he? He şerefsiz köpekler.
Kim lan?
Adiler.
Arif, Arif.
He? Neden lan neden?
Kim lan?
Kardeşimizin eli kanadı lan.
Kim?
Neden?
Lan?
Neden yaptın? Arif.
Kim o lan?
Oradan giremeyiz.
Arif.
Nereden gidiyor?
Aşağıya doğru kırman lazım.
Tamam. Kim lan?
He?
Arif.
Ha?
He?
Arif.
Sus sen de. Sen de.
Aha.
Sus.
Arif.
Lan dur oğlum dur.
Dur.
Havaya kaçacağım ha.
Bırakın beni. Bırakın.
Bak Sefa'yla Mami'nin düştüğü pozisyona düşme bak, elin yakında.
Arif. Kardeş. Arif.
Yorulduysan devam edeyim abi.
Yoruldum.
Ver abi, al abi.
Al.
Tamam, teşekkürler abi.
Kardeş. Kardeş ne yapıyorsunuz kardeş? Kardeş ev sallanıyor. Evi niye kırıyorsunuz siz?
Oğlum el sallanıyor.
Abo! Ne yaptınız oğlum?
Yanlışlıkla oldu.
Kardeş. Kardeş mahvoldu tuvalet.
Dur abi.
Tuvalet kırıldı.
Oğlum millet Arif ya, adamların yatağına çıktık ya.
Bir şey olmaz.
Oo Muhammed tamam yeter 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 buradan
Ha.
Tamam girilme.
gir gir. Kardeş gir buradan gir.
Arif yoruldu.
Ver.
Ben gidiyorum. Bu evi de size bırakıyorum.
Ama kapıdan girmek yasak, çile.
Ben gidiyorum.
Kimin tuvaleti vardı?
Benim.
Benim vardı da gitti.
Arif artık girilir mi oradan?
Yok.
Girilmez mi daha?
Yok.
Bence girilir. Yukarıya doğru vur o zaman. Yukarıya da vur. Heh. Giriyor mu? Heh. İşe gel hadi. Ben ne dedim?
Oğlum bir şey diyeyim var ya.
Bana yaptırma Enes dedim. Çile konsepti buysa Arif götün görünüyor.
Sizden korktum.
Bu adı Arif'in götünü.
Ha.
Bir.
Çile budur.
Adam.
Ben yaparım abi. Kralını yaparım. Ben söylerim.
Hayır.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
He?
Geliyorlar.
Senin çantan...
Ben yapmadım.
Sus, sus, sus.
Lan siz ne yapıyorsunuz burada?
Yenge, Enes şey dedi, tadilat dedi. Tadilata geldik.
İnşallah umduğum gibi bir şey yoktur. İçeriye gidelim.
Güler her tarafı kır.
Abi video çekeceğiz dedik.
Güler her tarafı kırdılar.
Enes'in videosu.
Abo!
Balyozu da şey yaptı.
Güler evin haline bak.
Lan buraya nasıl gireceğiz biz Mami?
Yenge ben yapma, bana niye mami diyor?
Ha.
Güler.
Kim yaptı?
Ben yapmadım.
Allah sizi ne yaptı? Ananı gitmiyor, kapı da gitmiyor.
Yenge buraları mahvettiler ya.
Lan oğlum ne yaptınız lan? Enes! Enes bu evin halini Allah için burada çocuklar nasıl yatacak?
Lan vallahi.
Bu ev Allah için yani gerçekten gel bir baksana.
Geldik biz abi.
Yenge biz yapmadık. Enes de gördü sen onu.
Niye ben mi yaptım Muhammed? Muhammed yaptı. He kırdılar. Oğlum gördün mü evin halini?
Şu an bak zor tutuyorum. Şurada Murat abi var, şey var, sesimi çıkaramıyorum.
Bu eve ne oldu?
Sinirden elim ayağım titriyor. Öykü baksana şuraya.
Bak bak oraya mı kırmışlar?
Abi sen nasıl yaptırırsın?
Yenge ben daha yeni geldim.
Yalan.
Harbi durum bak ha geç ne zaman geldim ben?
Yo sen yaptın.
Lan yalan söyleme lan manyak bu da benden saklı kaldı.
Biz video çekiyorduk yenge. Enes dedi ki benim evde çekebilirsiniz dedi. Biz de dedik ki tamam o zaman yengeyle görüş dedik. Sana ne dedi Enes? Video çek.
Benim hiç haberim yok şu an.
Sen yengeyi neye, nasıl evden gönderdin?
Haberim yok yani.
Yengemle dedim ki sen.
Ben sana duvar mı kır dedim, evde video mu çek dedim, ne dedim?
Tamam da.
Enes bu evin halini Allah için nasıl
Belki kadın beni biz çıkın da
Bir de
temizleyeceğiz şimdi burayı?
adam akıllı.
kadın evi yeni yaptırmış kardeş bak.
Bir dakika dur. Biz bir çıkın adam akıllı konuşsun.
Tamam o zaman.
Konuşamıyor. Şey yapamıyor belki.
Tamam o zaman.
Enes bunu bana Enes ya bunu bana versene.
Yenge bizle bir alakası yok. Sadece onu bil.
Abi ya bırak ya. Bırak ya şu halimize bak ya. Çık lan sen de kapat şu kamerayı.
Ben de.
Ne kadar çekiyorsun? Siktir git lan.
Sana diyorum sana.
Ne Güler?
Ne oğlum bu evin hali ne? Allah için gerçekten ne? Bak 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 şimdi.
Lan dur dur. Lan camı niye kırıyorsun?
Bak bak.
Camı kırma camı.
Öyle olmuyormuş.
Lan dur dur camı niye kırıyorsun? Manyak mısın sen?
Böyle olmaz.
Tamam tamam.
Ha böyle olsun.
Tamam tamam tamam.
Böyle paramparça olsun. Ne gerek var ki?
Dur dur.
Ne gerek var?
Güler çocuk.
Bu evin hali ne?
Lan ne bağırıyorsun? Bağırma bağırma.
Ne yapıyorsun Enes sen? Ne yapıyorsun?
Ya sen niye bağırıyorsun Güler? Sakin olsana.
Bu evin hali ne?
Hepsini mami yaptı.
Nasıl izin veriyorsun sen? Cevap ver lan bana.
Tamam vurma.
Cevap ver cevap.
Bana vurma.
Her şey kırılıp dökülmüş lan.
Tamam toplarım ben al.
Neyi toplayacağım?
Vallahi toplarım.
Ne yapacağım buraları böyle? Bu evden defol.
Dur.
Al.
Dur. Dur.
Öyle ol.
Yenge.
Güler ne yapıyor?
Olmuyor bu.
Tamam Güler yenge. Tamam.
Güler gel.
Yenge.
Siz orada durun.
Tamam. Tamam.
Bu evden gidiyorsun.
Tamam yenge bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Yok bu evden gidecek mami ya gidecek yeter bıktım
Tamam. Tamam. Çık.
Ya dur
ben ya.
Bir dakika çık.
dur.
Git, git çabuk evden.
Bir şey diyeceğim. Bu kızı kankacığım niye böyle bir video çektin oğlum?
Git.
Tamam
He.
Ben çekmedim.
da biz de...
Ya şunu konuşturma.
Çabuk lan.
Tamam mı?
Git lan.
Çık şuradan.
Git.
Oğlum Güler ne yapıyor?
Alacağım.
Lan çık lan şuradan.
Git lan. Bir daha da gelme lan bu
Tamam gel Enes bir
Defol
eve.
şey diyeceğim.
git.
Aramızı yapak kardeş eğer şeyse.
He lan.
Biz halledelim yenge.
Harbiden oğlum.
Kardeş bırakın. Ben artık bu iş çok ciddi boşanmaya kadar gidecek. Ben hallederim kardeş her şeyi.
Oğlum saçmalama. Saçmalama.
Yok.
He.
Oğlum oğlum bir şey söyleyeyim
Ben halledeceğim her şeyi. Gidin lan.
Gidek barıştırak
konuşalım.
Gidin.
oğlum, barıştırak lan oğlum.
Murat abi. Bunları alıp götürür müsün Murat abi?
Ben konuşayım istersen.
Murat abi yok ben hallederim. Yürü gidin.
Kardeş bir
Hadi gidin lan.
Murat abi de sanki çok
şey söyle. Yengeyle bir şey söyleyeyim
Yok.
konuşuyor ya.
mi?
Git konuş.
Ne diyeceğim?
Ne konuşabileceksin ki bu saatten sonra?
İşte ne diyeyim yani kanka video çektik diyeyim. Masrafı karşılayayım yenge falan diyeyim.
Oğlum sen
O bu eve gelmeyecek gelmeyecek.
Kardeş masrafın var.
Hı.
O defolup gidecek bu evden.
Tamam. Tamam yenge.
Defolup gidecek.
Yenge video şey yapıyorduk.
Tamam hayatım bana niye bağırıyorsun?
Gideceksin ya. Evine oturacak hali mi kalmış?
Bağırma hayatım. Güler mahallede mahalle mahalle.
Bana ne mahalleden be?
Tamam.
Bağırma lan.
Tamam yenge bağırma tamam çık.
Tamam tamam yürü lan git lan sen gözü görme.
Kardeş ne yapacağım ben?
Seni görünce cinleniyor oğlum.
Bakacağım.
Git git.
Mahalle mahallede dinlemiyor yenge.
Oğlum ama duvar kırılır mı lan?
Kardeş.
Siz de niye duvar kırdınız lan?
Bir şey söyleyeyim mi?
Gelin bugün bizde kalın istersen yenge bize sen eve almaz.
Oğlum Güler deli deli.
Yemin et.
Delisi tuttu o beni döver şimdi.
Kardeş ki dediğini yapıp biz o duvarları kırmayacaktık.
He ya.
Gerçekten çok haklı.
Kardeş sen çok abarttın. Harbiden abarttın.
Harbiden niye kırdın oğlum lan?
Kardeş niye biliyor musun?
Hı.
Çile konsepti dedim. Bacadan, pencereden, kapıdan girmek yasak dedim, duvardan girdik. Tuvaleti geldi Murat abinin. Tuvalete gideceğim dedi. Kapıyı kullanamıyor. Mecbur gene duvar kıracağız.
He, gene Murat abinin yüzüne bu o zaman.
Ama bir şey de bak.
Oğlum yenge camı mamı da kırdı Enes.
Başka yere tuvalete gidemedin mi abi?
Oğlum çok masrafın oldu kardeş.
Oğlum sehpayı kırdı, camı kırdı.
Vallahi ben özür dilerim kardeş.
Önemli değil de kardeş duvarları niye kırdın?
Ben masrafı karşılayayım. Ben aranız düzelsin. Yemin ederim.
Aramız düzelmez. Masrafı karşılamak var, aramız düzelmez.
Bakın şu arkadaş.
Kardeş lütfen bırak şu kamerayı. Kapatır mısın Berkay?
Tamam bir şey söyleyeceğim. Tamam kameraya bir şey
Kapatsana kardeş.
Tamam videoyu
Kapat lan.
söyleyeceğim. Tamam videoyu
bitirsin, videoyu bitirsin bari.
Kapat vallahi vururum ha.
tamam bir şey Enes dur.
Tamam oğlum tamam sakin ol lan.
Arkadaşlar yemin ederim ben videonun buralara geleceğini vallahi bilmiyordum. Kardeş çok özür dilerim. Ben elimden geleni yapacağım. Gerekirse temizlikçiye sokacağım. Ama aranızı nasıl halleder?
Beni bir daha böyle videolara çağırmayın. Bırakın gidin.
Oğlum duvarları kim
Tamam tamam oğlum
Bırak yok.
yapacak?
tamam kızma lan.
Duvarları kim yapacak?
Duvarları kim yapacak?
Usta çağıracağız mecbur.
Kardeş onda her şey yaptırırım Enes.
Yok kardeş ben yaptırırım, siz gidin. Yürü.
Oğlum.
Bir daha gelmeyin benim evime de. Şey yapmayın. Benim huzurum bozuldu.
Oğlum öyle deme lan gel gel gel.
Hadi gidin.
Gel lan gel.
Gidin lan. Gidin lan.
Tamam.
Gidin lan.
Lan tamam gel. Tamam oğlum tamam.
Tamam.
Tamam lan.
Git.
Yenge ağzına sıçtı.
He lan.
Oğlum bu eve nasıl girecek?
Oğlum gidelim ben konuşayım ya.
Tamam tamam geliyorum bekle dur. Lan gidilsen oğlum.
Kapata kapata bence de.
Dur.
Yeter.
Tamam. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Oğlum bakalım. Arabayı Murat abi arabayı alıp gelsene. Arkadaşlar yorum like yapmayı unutmayın.
Oğlum bu şekilde.
Birinin eli gitti Sefa hastanede elini diktiriyor.
He lan.
Yenge ağzına ben vallahi bu kadar olacağını bilmiyorum.
Ağzından sıçacak Enes'in, gördün değil mi nasıl gaz attı?
Oğlum gidelim gönderini yapak oğlum ya.
Hı?
Aile faciası oldu oğlum.
Ne diyeceğim?
Ha bak bak.
Konuşak mı?
Komşular
Komşular toplandı oğlum ya.
Komşular Komşular çıktı. Neyse.
Kapat kapat kardeş, bence kapat.
Tamam hadi.
Yorum like yapmayı unutmayın. Sizler gene yorum like istiyorum burada da. Abone olun tamam bak abone olmazsanız videolar kaçır.
Hadi.
Hala o iki kişiyi videoda oynatacağım. Bakın bol bol yorum yapın, like yapın. O iki kişiyi seçeceğiz son videolardan. Yorum like yapmayı unutmayın. Abone olmayan da videomuzda oynayamaz. Abone olun.